İşte Harp Okulu mezuniyetinde genç teğmenlerin mezuniyet töreninden sonra kendi aralarında yapmış oldukları yemin ana gündem maddesi ve Erdoğan da bunun altını çiziyor yaptığı konuşmalarda.
Evet, devletimizin itibarını düşürüyormuş.
E, cezasız kalmayacak diyor.
Tabii başımıza
E, bugün Bahçeli de grup toplantısında bu meselenin epey üstüne gitti. Yani bir tür bunun bir darbe hazırlığı olabileceğini ima etti. Siz görüyor musunuz öyle bir darbe hazırlığı ordu içerisinde var mı?
ya <laughs> ciddiye alacağım tartışmalar değil, zaman kaybedelim diye kamuoyunun gündemine taşınmış şeyler. Üzülüyorum aslında. Yani millete yaptıkları muameleye çok alınıyor. Bundan da çok rahatsız oluyor. Ben diyenler var mesela. Ben dün ne dediysem bugün aynısını diyorum diyenler. Dün dediklerini okuduğumda ben kendimden utanıyorum.
O anlam.
Teğmenler Türkiye'nin itibarını ayağa düşürmüş.
Hı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin disiplinini bozmuş.
Evet. Disiplin meselesi mi sizce?
Evet. Ha yani öyle diyorlar ya, yani bu memleketin askerinin başına çuval geçirildiği zaman itibarına zarar gelmiyor.
Evet. Sizce de öyle mi?
Bu emperyal hedeflere e, alet olunduğunda e, bu ülkenin itibarına e, halel gelmiyor. E, bu ülkeyi yöneten adama Amerika Birleşik Devletleri Başkanı aptal dediğinde bu ülkenin itibarına halel gelmiyor. Üç tane e, teğmen çocuk, üç sınıfta birinci olmuş kadın teğmenler. Ve Türkiye bunlarla iftihar edeceği yerde bunları nasıl ihraç edeceğinin hesabını yapıyor.